Merhaba arkadaşlar, tekrardan beraberiz. YouTube'un bize sunduğu bu platformda bilgileri sizlerle paylaşmak benim için büyük bir mutluluk. Bugünkü videoda da sizlerden gelen sorular ile yorumlar üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi geçti sabah şans eseri işte videomu yükleyebildim. İlk başta işte bu işe tamamen amatör bir ruhla başlamış olsam da şimdi yavaş yavaş kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Zamanla gördüm ki insanlar bu alanda büyük bir bilgi açlığı ve kavram karmaşası yaşıyor. Ben de bilgilendirici videolar çekmeye devam etmek istedim. Şimdi tükeniş üzerine konuşmak istersek geçenlerde işte ileri seviye bir sporcunun Instagram'da yaptığı bir paylaşıma denk geldim. İsmini bilmiyorum. Denk gelirse kusuruma bakmasın ama videoda tükeniş budur diyerek bir hareketi yapmaya başladı. Sonra tükendik mi dedi. Ardından devam etti tabi. Birkaç tekrar sonra tekrar tükeniş bu mudur diye sordu ama yine devam etti. Açıkçası biz de izlerken anlayamadık. Bu tükeniş mi değil mi? Hep söylediğim bir şeyi burada tekrarlamak istiyorum. Yorulmak mı yoksa tükenmek mi? Bu ayrımı lütfen çok iyi yapın. Kendinizi yormakla gerçek anlamda tüketmek arasında ciddi bir fark var arkadaşlar. Tulu hocamın hayat üzerinden verdiği bir örnek vardı mesela. Şöyle diyordu. Bugün evde tadilat ustası çağırmadım. Çünkü bazı şeyleri kendi başıma iyi yapabiliyorum. Boya badana işine giriştim. Bazı yerler özen istiyordu. Yaklaşık 4 saat falan sürdü. Elimdeki fırça belki 200 gramdı. Ama öyle bir yoruldum ki anlatamam. Burada Tulu Hoca'nın anlatmak istediği aslında şuydu. Ağırlığın, kilonun veya yapılan işin büyüklüğü değil, işin zihinsel ve fiziksel yorgunluğu sizi tüketiyor. Antrenmanlarda da bunun aynısı geçerli arkadaşlar. Şimdi gelelim asetilkolin ve sinir sistemi üzerine. Kaslarımızı hareket ettiren sinir hücrelerine yani motor nöronlara geçelim arkadaşlar. Bu nöronlar kas liflerinin üzerine bağlanır ve aralarında sinaptik boşluk adı verilen bir alan bulunur. İşte bu boşluktan bilgi iletimini sağlayan madde asetilkolindir. Elimize bir bara dokunduğumuz anda beyinden çıkan emir asetilkolin aracılığıyla kasa ulaşır. Vücut bu emri alır almaz devreye girer ve tüm sistem çalışmaya başlar. Ne kadar güçlü bir sinirsel uyarı gönderilirse vücut o kadar ciddi bir tepki verir ve yük altına girer. Ama bir noktadan sonra asetilkolin reseptörleri yorulmaya başlar. Artık o emir kasa ulaşamaz hale gelir. Aslında kaslar yorgun olduğu için değil, sinir sistemi o emri gönderemediği için hareket edemeyiz. İşte tükeniş dediğimiz şey bu. Bugün Tulu hocamın az önce anlattığım şey gibi mesela fırça 200 gramdı. Ama 4 saat boyunca hiç durmadan çalışınca kollarını artık hareket ettiremeyeceğini hissetti. Kaslarım bitmemişti. Sinirsel olarak artık devam edemiyordu. Bu yüzden gerçekçi olmak, kısa ve etkili çalışmak önemli. Şimdi doğadan bir örnek vermek gerekirse de Komodo ejderini bilir misiniz? Komodo ejderi gibi bazı hayvanlar avlarını direkt öldürmez. Küçük bir çizik atarlar. Bu çizik sırasında salgıladığı kimyasal avın sinir sistemine nüfuz eder. Asetilkolin gibi sinir iletimini sağlayan nörotransmitterlerin salınımı blok olur. Hayvan birkaç saat ya da gün içinde hareket edemez hale gelir. Sonra komodo gider, onu kolayca yer. Yani bu sistemin doğada bile ne kadar güçlü bir mekanizma olduğunu görüyorsunuz. Konuyu genişletmek gerekirse, şimdi size bir soru. Bir hedefe ulaşmak için ne gerekiyor? Belli katsayıları aşmak, belli sınırları zorlamak, üst düzey bir kuvvet oluşturmak gerekiyor. Bu da sadece fiziksel değil, zihinsel ve sinirsel dayanıklılıkla mümkün. Bu noktada Pareto prensibinden de bahsetmek istiyorum. Belki duyanlarınız vardır. Araştırmak isteyenler için de oldukça faydalı bir bakış açısı sunar arkadaşlar. Pareto prensibini duydunuz mu? Halk arasında 80'e 20 kuralı olarak bilinir. Aslında bu prensip finans dünyasında keşfedilmiş. Örneğin gelirlerin %80'i insanların %20'sinden gelir gibi. Ama sonra fark etmişler ki bu oran sadece finans değil, hayatın neredeyse her alanında geçerli. Şimdi bunu bizim konumuzla uyarlayalım. Kas gelişimi, güç kazanımı, hatta genel vücut dönüşümü için yaptığımız çalışmaların büyük kısmı yaklaşık %80'i. Aslında toplam çabanın %20'siyle sağlanıyor. Yani temel düzgünse yoğun ve odaklı çalışmayla çok büyük ilerlemeler mümkün. Ama son %20 var ya, işte oraya ulaşmak için kalan %80'lik enerjiyi harcamak gerekiyor. Vücudu zirveye taşımak, gerçekten fark yaratmak istiyorsan o ince detaylar, o ekstra setler, o %1'lik fark için harcadığın dev çaba belirleyici oluyor. O yüzden kısa, sert, şiddetli antrenman felsefesini anlatırken aslında tam da bunu kastediyorum. Her gün saatlerce antrenman yapmak değil, doğru yapılan kısa bir çalışmayla en büyük gelişimi yakalamak mümkün. Ama o çalışmanın yoğunluğu ve içindeki gerçek tükeniş hissi seni diğerlerinden ayıran şey oluyor. Gerçekten yorulmakla gerçekten tükenmek arasındaki farkı bilmek işte bu yüzden çok kritik.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir soru geldi. İlaç, kuvvet, karbonat, doğru yol nedir hocam? Bize doğru yol hakkında bilgi verir misin? Şimdi ilaçla ilgili çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Öncelikle şunu net bir şekilde söylemek istiyorum. Ben ilaç satmıyorum. Bunu bilin. Bu işten para da kazanmıyorum. Bu konuda hiçbir maddi çıkarım da yok. Ama gelen baskılar ve sorular çok fazla olunca artık doğru bilgiyi paylaşmak istedim. Şunu asla unutmayın. Steroid dünyasında hiçbir zaman 1 artı 1 eşittir 2 etmiyor. Bazen 5 ediyor, bazen 0. Yani her şey bağlama göre değişiyor arkadaşlar. Hangi dönemde, hangi koşullarda neyi neyle ve nasıl kullandığınız önemli. Etraf maalesef yanlış bilgiler, saçma sapan kombinasyonlar, insanlar SARMs'lar, peptitler vesaire al al diye gidiyor işte. Ama bu iş böyle değil. Size şunu anlatmak istiyorum. Yarışmaya hazırlanan biri de olabilirsiniz. Bakın, beyaz yaka bir çalışan da olabilirsiniz. Veya sokakta fit görünmek isteyen birisi de olabilirsiniz. Hedefinize göre plan değişir. Her ilacın yarılanma süresi, vücuttan atılma süresi ve etkisi tamamen farklıdır. Ve asıl mesele geçiş dönemleri. Vücut bir süre sonra reseptörlerini duyarsızlaştırıyor. Sen neden olmuyor dedikçe farklı tepkilerle karşılaşıyorsun. İşte burada devreye kortizol giriyor. Vücudun bilinçsizce bir savaş başlatıyor. Senin haberin yok tabii bu savaştan. Testosteron ve kortizol savaşı. Ve sen farkında bile olmadan bu savaşa giriyorsun. Ne oluyor diyorsun. Ama farkında değilsin. Benim amacım bu konuda bilgi, deneyim ve gerçekçi bir yaklaşım paylaşmak. Sadece ilaç değil bakın. Beslenme ve özellikle karbonhidratla ilgili de çok bilinen yanlış var. Tabi sürekli definasyonlu gezmek moda oldu ya şimdi. Ama bu işin görsel tarafı gelişmek, büyümek, kuvvetlenmek istiyorsan karbonhidrattan korkmayacaksın. Şimdi protein tek başına çalışmaz. Protein eşittir karbonhidratla çalışır. Proteini ne kadar düzgün alırsanız alın hiç fark etmiyor. Eğer karbonhidratı eksik alırsanız istediğiniz hedefe ulaşamayacaksınız. Atletik fiziği de hedefleseniz, hardcore bodybuilding de yapsanız, Tulu hocamın dediği gibi sabah bir anda 110 kilo ve 55 santim kol ile uyanamayacaksınız. Bu tamamıyla yavaş işleyen bir süreç arkadaşlar. Adım adım doğru planlamayla zamanla ilerlersin ve takıldığın yerlerde yine doğru hamleleri yaparak gelişebilirsin. Karbonat aldığında su tutmaktan korkmayacaksın. Bu doğaldır çünkü bu gereklidir. Sizi korkutan bu belki ama olması gereken de bu. Bunu kabul etmek gerekiyor. İlaç konusu çok uzun ve kişisel bir konu arkadaşlar. Çünkü siz, siz ve siz aynı reçeteyi herkese veremeyiz.
Vücut yapın, antrenman şeklin, dönemleme hepsi kişiden kişiye değişir ve kişiye özel olmalıdır. 1 artı 1 burada tekrardan 2 etmiyor. Son olarak konudan biraz sapmış olabilirim ama kuvvet, tükenme, kortizol ve bunların savaşı artı gelişim hepsi birbirine bağlı arkadaşlar. Doğru zinciri kurduğunuz zaman kuvvet ve gelişim kaçınılmaz olacak. Şimdi dostlar, nöronlardan gelen bilgi sinaptik boşluktan geçerek kasa ulaşıyor ya hani. İşte burada devreye giren temel şey asetilkolin. Bu asetilkolin kasın daha fazla uyarılmasını, kalsiyumun hücre içine salınmasını, potasyumun ise hücre dışına çıkmasını sağlıyor. Böylece aktin ve miyozin daha aktif hale geliyor ve kas kasılması gerçekleşiyor. Yani düşünün, asetilkolin varsa kas çalışıyor, yoksa o sistem kilit. İroni şurada. Komodo ejderi avını ısırdığında verdiği zehirle asetilkolin salınımını engelliyor. Ne oluyor? Kaslar çalışamaz hale geliyor. Av yavaş yavaş felç olup ölüyor. Her şeyin başladığı ve bittiği yer burası işte. Sinir kas bağlantısı. Ve biz bu noktayı ne kadar güçlendirirsek gelişim de o kadar artıyor. Bu konuya bu yüzden böyle başladım. Çünkü olayın temeli burada yatıyor. Şimdi biraz size Tulu hocamdan bahsetmek istiyorum. Onun yaşı bizlerden epey büyük. Onların zamanında bugünkü gibi federasyonlar, yarışma çeşitliliği, kariyer imkanları yoktu tabii. İşte bazı kişisel ve ailevi sebeplerden dolayı da sporu erken bırakmak zorunda kaldı. Belki bu yüzden Tulu Hoca'yı tanımıyor olabilirsiniz. Ama şunu bilin. Tulu Hoca ve onun jenerasyonu potansiyeli antrenman disipliniyle beraber birleştiğinde neler olabileceğini yaşayarak görmüş ve bize de göstermiştir. Bu yüzden size bu kadar çok şey anlatmak, tecrübelerini aktarmak istiyor. Belki de bazen biraz fazla net konuşmasının sebebi de bu. Şimdi Tulu Hoca'nın döneminde ne IGF vardı, ne miyostatin blokörleri, ne de polipeptitler vardı. Tulu Hoca <laughs> tabiri caizse top tüfekle savaştı adam ya. Şimdi ise insülinler, atom bombası gibi kimyasal silahlar var. IGF-1'in özellikle bölgesel büyümeyi desteklemesi, insülinle olan %38 yapısal benzerliği, bunlar hep bizim için avantaj. Tulu Hocam Türkiye'de insülin kullanan ilk sporculardan biri. O zamanlar deli cesaretiyle denemişler. Hamallık yaptırmışlar insülinle. Ama şimdi bakınca hücre içine besin taşımasındaki rolüyle insülin bu spor için kutsal bir araç arkadaşlar. Kaçırdıkları çok şey olmuş tabii ki. Ama ellerindeki imkanlarla bile yaptıkları şey ortada. Bayağı iyi işler çıkarmışlar.
Bunun dışında antrenman prensiplerine değinmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi FST7, SST gibi sistemleri soruyorsunuz. Evet, bunlar var ama sadece set ve tekrar sayıları değil, yorumlayarak uygulamak, amacı bilerek antrenman yapmak da önemli. 4x8 yap, sonra 5x12, sonra 7 set 12 tekrar yap demek kolay. Ama neden yaptığını bilmek, o fasya dokusunu germek, gelişimin önündeki engeli aşmak. İşte mesele bu. Son olarak size hep söylediğim bir şeyi tekrar etmek istiyorum arkadaşlar. Tulu hocamın da bol bol kullandığı bir kelime, cümle bu. Yanlış antrenman yoktur. Yanlış uygulayan sporcu vardır. Ve arkadaşlar, eğer bir gün ben veya başka profesyonel bir sporcu, Tulu hocam olur, herhangi başka biri, sadece benim dediğim doğrudur, gerisi yanlıştır derse lütfen o kişiden şüphe edin. Çünkü bu işte mutlak bir doğru yok. Hepinize teşekkür ederim. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.